Dur. Dur ya, çekiştirme. Taktın sen buraya. Dur, çekiştirme. Gel buraya. Ne yapıyorsun orada? Tövbe bismillah.
Komutan nerede?
Arka tarafta komiserim.
On yıldır ben burada yaşıyorum.
Kolay gelsin.
Selçuk komiser.
Benim. Bu arkadaş mı bulmuş cesedi?
Aslında ben bulmadım. Tunga buldu. Arası pek iyiydi Fahriye teyzeyle. Evin önüne her zaman yiyecek bir şeyler koyardı.
Arkadaş bir iki gün önce bir kadın daha görmüş bahçede. Evi satın aldığını söylemiş. Hadi komisere de anlat da o da bilsin.
otuz yaşlarında, sarışın, bir yetmiş boylarında, zayıf.
Sizin anonsta geçen kadına benziyor bu.
İyi bak bakalım.
Bu resim. Kesin, eminim bu kadın.
Şu aracı görüyor musunuz?
Allah kahretsin.
Bizi görünce durdu.
Sizin kadın olmasın bu?
Rengin bu. Çabuk arabaya, çabuk çabuk.
Allah'ın belaları.
Çabuk çabuk arayı kapat çabuk. otuz üç kırktan Beykoz bölge tüm ekiplere. Şüpheli şahıs Rengin Tuncer'i takip ediyoruz.
Karakolu boşaltın. Boşta kim varsa herkes sahaya inecek. Poyrazköy tarafı. Acele edin.
Köyün içine girdi. Hala takipteyiz. Tamam.
Rengin teslim ol!
Yaklaşma, öldürürüm çocuğu. Aç şu kapıyı!
Allah kahretsin.
Sakın sesini çıkarma, tamam mı? Sakın. Evde başka kimse var mı?
Yok, biz varız sadece.
Çocuğu da al götür.
Bizden ne istiyorsun?
Eğer akıllı olursanız hepimiz buradan sağ çıkarız, tamam mı? Anladın mı? Gel buraya.
Ne yapacağız? Kadın silahlı.
Beklemede kalıyoruz.
İstersen keskin nişancı getirebilirim.
Bana anlattıklarını anlat. Kaç kişi kalıyor bu evde?
Hatice'den iki tane küçük çocuk.
İki çocuk mu?
İki çocuk.
Çocukları riske atamayız.
Kadın manyak demiştin. Çocuklar şu an risk altındalar. Sıra sende komiser.
Ben içeri gireceğim. Elinizi tetikten çekin. İçeride çocuklar var, unutmayın. Rengin! Etrafın sarıldı Rengin! Teslim ol!
Olmaz!
Kaçacak bir yerin kalmadı!
Fark etmez!
Nasıl çıkmayı düşünüyorsun oradan?
Ali buraya gelecek.
Tamam. Bunu konuşabiliriz. Ama önce rehineleri bırak.
Salak mı zannettin sen beni ha?
Rengin çok oluyorsun!
Daha hiçbir şey görmediniz. Ali buraya gelecek. Anladın mı? Ali buraya gelecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.